Hoş geldin usta pişmiş bal kabağı.
Ah efendim, sana iş buldum.
Nereden iş buldun ya?
Bu Ramazan TRT'deyiz.
Neredeyiz, neredeyiz?
Efendim bu Ramazan TRT belgesel televizyondayız.
Ne yapacağız orada?
Efendim her gün televizyona çıkacağız. Seninle güzel güzel söyleşeceğiz, oyunlar oynayacağız.
Oh oh, bayılırım ben o zaman oyunlara.
Ah efendim, hoş olsun bizi TRT ekranlarında izleyenlerin sağlığına.
Hak bereket versin sana da bana da.
Karagöz sanatçısı pek çok sanatı birden icra eder. Yazardır, doğaçlama yapar. Yönetmendir, kendi oyununu kendisi yönetir. Ressamdır, tasarımcıdır, kendi tasvirlerini tasarlar. Müzisyendir, şarkılarını söyler ve en önemlisi oyuncudur, bütün tipleri kendi konuşturur.
10 kere demedim mi sana, sevme dokuz yar, sevme dokuz yar. 8'de sefa, 7'de vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. 6 ile 5, 4 ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. 3'ün ikisi terki de gör, tavkala bir yar, tavkala bir yar. Oh hay hak. Perde kurdum, lamba yaktım, aydın olsun perdemiz. Gösterip yüz bin hayal, neşet olsun perdemiz. Ah efendim, işte yine huzurunuza geldim. Evvela dilerim ki hepinizin sıhhati, sağlığı yerinde olsun. Ve isterim ki gönüller her vakit neşet olsun. Gösteriye başlamak için ben şöyle bir yerimi alayım. Her oyunda olduğu gibi kendime bir arkadaş bulayım.
Yahu bu Hacı amcam kapıya geldi. Bas bas bağırıyor ya.
Ah efendim, bana da şöyle bir arkadaş olsa, eli yüzü temiz, hoş sohbet, dili tatlı mı tatlı.
Hoş geldin ıspanak suratlı.
Ah efendim, bir yari kafadar olsa.
Kapandarsa aşağı iner bollaştırıverdim vallahi.
Ah efendim, bu arkadaşım geliverse, şu dört köşeli beyaz perdemize bir ayak bassa. Efendim o söylese ben dinlesem, haddim olmayarak ben söylesem o da beni dinlese.
Bu Hacivat da benim oğlanın kirli çorapları yese.
Ah efendim, bizi seyredenler de güzel güzel eğlenseler. Diyelim işimizi Mevlam rast getire. Ah bana bir eğlence aman. Yar bana bir eğlence aman. Aman aman aman.
Aşağı inerse elin yaman yaman, git başka yerde var bir Allah Allah.
Yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Yar aman aman. Yar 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 yar.
Şeytan diyor adamın kafasını yar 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 yar.
Ah ben seni kendi mevsimi. Yar bana bir eğlence.
Bana bak, var mı boğazını sıkıvereceğim.
Aman bana bir.
Ya bak.
Aman gel bana.
Al sana bir eğlence.
Aman birader sakalı koptu.
Dur hacı bak burnumu
Ama git kalayım.
Hacı hacı aman hoppala cuppala hoppala. Bum.
Karagöz.
Ya yine ne geldin be başıma, Allah Allah.
Ah efendim, ne yapıyorsun?
Evde oturup televizyon seyrediyorum.
Aman efendim, sizin evde televizyon yok ki.
Olsun, ben yan komşunun camından bakıp oradan seyrediyorum.
Ah, aman efendim, o zaman sesini duyamazsın.
Ben evde kendi kendime konuşuyorum yahu.
Haydim Halep'e, bindim dolaba, payalayı verdim çukuyataya, ya lel ya lel bebe yuhi.
Ah Bebe Ruhi bir daha geldi. Şöyle bakayım.
<laughs> Baba.
Ha?
Baba.
Ha, beni baba sandı ya. Oğlum ben senin baban değilim be.
<laughs> Baba.
Eyvah, yandık valla. Ne var oğlum?
<coughs> Baba bana iki ver.
Ha?
İki ver.
Hoppala, kendini buğday sanıyor galiba. Oğlum ben seni nasıl ekeyim be?
Bir şaplak vur ekilirim baba.
Allah Allah, bu da dayak delisi olmuş. Dur bakayım şuna bir tane vurayım, belki gider. Hadi bakalım. Kil. <laughs>
Şimdi bak, ben senin burada öğretmenin olurum.
Ha, öğretmen mi olacaksın? Ben ne olacağım?
Sen de benim öğrencim ol.
Ha, şimdi iyi de nasıl olacak o?
Sen otur bakayım.
Ha, oturdum.
Karagöz ne yapıyorsun?
Ya otur dedin ya.
Kaldır bakayım şu ayaklarını. Hiç öğretmenin önünde böyle ayak uzatılır mı? Diz çök.
Ha, çöktüm vallahi. Dur çökemedim Hacivat.
Heh. Şimdi Karagöz, ben sana şimdi güzel güzel efendim burada öğreteceğim. Sen de öğreneceksin, tamam mı?
Tamam tamam.
Ah evladım, madem sen benim öğrencim, ben de senin öğretmenin olduğuma göre. Evladım öpeli mi?
Ha?
Evladım öpeli mi?
Hoppala, ne biçmiş bu be? Dur bakayım bir.
Ah evladım, Allah zihin açıklığı versin. Evladım öpeli mi?
Ya öptüm ya.
Evladım öpeli mi?
Hayda.
Ah evladım, el öpenlerin çok olsun inşallah. Evladım öpeli mi?
Kaç kere öptüm be?
Evladım öpeli mi?
Allah Allah.
İhlibedi. İhlibedi.
Onu biliyorum ya.
Söyle bakayım.
Leblebi koydum tasa kız annem.
Ne yapıyorsun?
Aklıma leblebi geldi vallahi, canım çekti ya.
Abadayı mabadayı, hovardayı mavardayı saymıyorlar. Parasıyla değil mi be kardeşim? Niçin sazlar çalmıyorlar?
Hoppala, adama bak be. Ne diyor bu?
Hey!
Eyvah, biri bağırdı.
Anamı kesen ben, babamı kesen gene ben.
Eyvah, hayırlı evlat bu, maşallah maşallah.
Kız kardeşimi kıtır kıtır doğrayan gene ben.
Aman bir de limon sıksa salat olacak adama bak ya.
Merhaba balkabağı.
Hoş geldin su kabağı.
Bana bak, gözü kara sen misin be?
Ha, gözü kara, kara göz demek istiyor enayiye bak. Kara göz benim, ne olacak?
Ah gözü kara ah. Ne oldu be böyle sen?
Ne oldu be?
Neler olmadı neler. Ya hacı fış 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 mefiş. Ya hacı fış fış mefiş.
Ya ne oluyor? Aşağıda bir adam var ama gündüz feneri gibi kapkara vallahi.
Ya efendi.
Ha?
Ya efendi, esselamu aleyküm.
Ha?
Esselamu aleyküm.
Hoppala, adam lokum diyor. Lokumcu musun sen be?
Ya efendi yok lokum.
Ha?
Esselamu aleyküm sana bana.
Ha, aleyküm selam ötekine berekine.
Ya efendi.
Ha?
Beni buraya Hacı Çelebi gönderdi.
E?
Havva nasıl?
Ha, iyi, ellerinden öper.
Ya efendi ben sana Havva sormadı.
E?
Havva nasıl?
Hava nasıl? Hava soğuk soğuk soğuk.
Üşüdü, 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 üşüdü. Kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Ne oluyor be?
Gönlümü bir eğlence isterim olsun.
Saçları samur, gözleri mamur, biraz da şirin olsun.
Aman olsun.
Saçları samur,
Gözleri mahmur,
biraz da şirin olsun.
Aman olsun.
Bu adam kim burada be? Aa. Ding. Ding. Hey amca. Oo. Adam heykel mi oldu, ne oldu? Şşt, bana bak. Aa. Ya merhaba.
Uy, bağ mı dedin?
O?
Bağ mı dedin?
Ya sana dedim burada bir sen varsın, bir ben varım be.
Ulan ne dedin, ne dedin?
Ya sana merhaba dedim be.
Araba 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 mı dedin?
Ne arabası be? Sana merhaba dedim, merhaba.
Ha bağ mı dedin?
Sana dedim.
Ne zaman dedin?
Şimdi dedim ya.
Nerede dedin?
Burada dedim be.
Bağ mı dedin?
Hay demez olaydım sana dedim be.
Ulan ne dedin, ne dedin?
Hay elinin körünü dedim. Ya sana merhaba dedim, merhaba merhaba merhaba.
Uy, sen beni tanıyor musun?
Ha?
Sen beni tanıyor musun?
Tanımıyorum, nereden tanıyayım, ilk defa gördüm.
Anam. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Şu dalmadan geçtin mi? Soğukta suyunu içtin mi? Çatı kapısından girdim içeri. Poliçeler oturmuş iki köşeli. Porakiri, porakiri, vamos poraki. Porakiri, porakiri, vamos poraki.
Kafanı kırarım sersem kerata. Oh, bir müşteri daha geldi ha.
No kari alışveriş yoktu bize eğleniş. 3,5 verdim tamam, balata yediş geliş.
Aa, adam ne diyor be? Bu bizim Salomon yahu.
Aman akşam şartlar hayırlar olsun adam tortusu.
Hoş geldin ayakkabı kutusu.
Ah efendim bana vursun ellerin kırılsın.
Ekler kenetler gene yapıştırırım kerata.
Hoş olsun külhani. Yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Hadi bakalım uğurlar ola. Her ne kadar sürçülisan etsek affola. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Benden de eyvallah. Hoşça kalın.